Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber her zamanki Roblox'a gireceğiz. Bu sefer abim seçecek botları ama
Yeninde ben varım. Şaka şaka arkadaşlar.
ama sessiz olmak var.
Evet.
Ya başımız ağrıdı.
Evet. Ne seç?
Videoları yüklemedim daha.
Ne seçeyim?
Çünkü sıraç daha gelmedi.
Ne seçeyim?
Abi güzel bir mod bul işte. Kafana göre sallayacak değilsin ya.
Bundan seçeyim.
Ya yanlış öyle girdik. Mal ya. Bu teknolojilikler de kafayı yemiş. Aa, sağ dışı mı oldu? Oluyor bazenleri öyle. Allah tablet. Tablet kapandı ya.
Evet, seçiyorum.
Parkur seçti.
Biraz bunu hankalar girmişti. Osturan polis.
Ha.
Girdim. Baba üstümden gir. Lan ne çıkıyor?
Tekrardan gireceğim. Ben de öyle bir bug oldu.
Hadi hadi. Yok bende de bak oldu. Ben de çıktım.
Aa, internetleri açmadım.
Bu arada bilgisayardan oynuyoruz. Büyük ekran gördüğünüz gibi.
Doğru mu? Yok abi, Brawl Stars daha kolay açılıyor.
Brawl Stars bugün videomuz değil.
Ama ben istediğim konuyu yaparım. Kalanın sahibi benim. Yani biz bildik. Brawl Stars sen de açılmayacak mı? Ne yapacağım? Arkadaşlar Brawl Stars da böyle oluyor. Biz de burada bir saat bekliyoruz. Orada bir saat yazıyor. <coughs> Çok saçma. Abi beş dakika falan sürüyor. beş dakika değil de iki dakika sürüyormuş arkadaşlar, öğrendik. iki dakika on dakika. iki dakika on saniye. Sunucuya bağlanıyor. Bak. Bağlanıyor. Nıyor. Bağlanıyor. Niye? Sunucu kim? Benim. <laughs> Yani bana tekrardan dene. Şansımı denedim. Bozuk parayı attım. Tın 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 tın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ay gel arıyor. Açar mısın? Açıyorum. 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 Dın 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 dın. Hiç oyun açılmıyor. <coughs> Hiçbir oyun açılmıyor lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yoksa internetler bir saat sonra kapanıyordu. Babam öyle bir şey demişti. Benim internetsiz oyunlarım da var. Salak babam. Ders yapalım diye. Bilmiyordu ki. Benim tabii ki de internetsiz oyunlarım var. Beni derse kaptıracak. Hiç sanmam baba. Şu anlık kaptırdın yani. Benim internetsiz oyunlarım da var babacığım. O oyun yüz seksen lira vardı, güzel. O rengini değiştirelim. Renkler falan güzel duruyor da şu yeşil çok iyi duruyor. Gerizekalı baba. beş yüz vurduk işte bu. Eskiden dört yüz. Baba. Haydi. üç yüz mi be? iki yüz fazla vurmuştuk. Bye. Oy. İş olmaz, sağlık olsun onda. Yap. Aa, ikisi de havada duruyor. Artık havada durmayacaksınız. Yerde duracaksınız. iki yüz durduk ya. Tolga. Öl. Damageyi arttırmak lazım. Şimdi damagen arttı dostum. Bam. yüz elli mi? Yüzlerden vurduk. Bam. Bir bu. İkisi birden. Bir vuruşta tek yedi. Ya bunu da mı alamayacağım ya? Bunu şöyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz şuraya. Bu şekilde reklama girebiliyorsunuz. Aa, şunu almamıştım. Bunu alacağım ve bunu alacağım. Ama şunu çok merak ediyorum bunda. Ondan sonra ok silah geliyor. Bunu bilmiyorum. Ha, en sonunda şöyle bir o biliyorum benim evde var. Şimdi gi- giriyoruz. İnternetimiz tabii. Bak şimdi.
Yanlışlıkla sıktım. Tetiği çektim. Şuraya açıldı. Tetik kendi kendini bıraktı. Bam bam. Tamam o zaman şu ağırlık düşsün. Gel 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 gel. Tam ortada bakın. Bam! Hiçbir şey vuramadı Allah aşkına ya. Şu mermi değiştirmesi bunun çok güzel. Bunun seni gözünden vurayım mı baboş? Bam! Gözünden. Gözünden vuramadık. Allah kahretsin. Gözünün altından vurduk, göz bebeklerinden yani. Kaçın! Bob. Oğlum sen nasıl ölmedin yuh? Topuyla sıkayım mı? What the fuck? What the fuck? Ne oldu lan? Önüme gelene geçeyim. Sonra, sonra reklamları izleyebiliyoruz. Şurayı yok edeyim mi? Bakın yok oluyor. Pop! Pop! İlk önce siz düşeceksiniz ya! Ay sıktım ya. Bana sıkacağına Amazingo. Amazingo! Bak şimdi. Wow! Şimdi hepinizi aynı anda öldüreyim arkadaşlar. Wow! Aa, vuramadım. Bütün dünyaya duyuldu la ses. Oğlum damageyi arttırmak lazım. Damageyi çok pis arttırmak için para biriktiriyorum. Bunlara tek yemiyor ya. Pop. Aa, ayrıldılar. Abi çok zor. Oha! Aşağıdan vurmak lazım. Oğlum adamlara bir şey bile olmuyor lan. Adamların kaskı var diye bize yan bakıyorlar. Bunun mermisi çok hızlı gittiği için adamların kaskını falan delmesi lazım. Çünkü çok hızlı gittiği için çok hızlı da yönünü alar. Allah, bir satırı bile öldüremedim hala.
Star'ı aynı anda öldüreyim. Bam! Arkadaki kişiyi öldürdüm. Neyse sağlık olsun. Bam! Üf, ne biçim kan çıktı be. Bu havalı bir şekilde yapayım. Aa, bazuka. Bazuka geldi. İşiniz bitti. İşiniz bitti. Oha. elli mi? Oh. Ha, T N T. Wow. Oha, bu havalara uçtu. Görüşürüz. Bir tane de bomba bütün her yeri uçurdu. Oha lan o. Neyse bu da geliyor. Bu da süs yerine atılıyor.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var burada?
Koyuluyor ya. Bir göstereyim mi?
Arkadaşlarının hezimetine tanık olsun diye mi getirdiniz?
Ben hiç anlamadım ya. Duyamadım da. İyi, kıvayı ne ya? Kıvamına mı getiriyorsun?
Siz buyurun hocam maça. Gerçi on dakika kalmış.
Güneşini al yanımda, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdur.
Bakın şimdi. Ha geldi. İnternetim açıldı mı? En sonunda be. En sonunda şu iki silahı aynı anda açacağım yani. Zombi falan açacağım da. Gel lan. <laughs> Çok beğendim seni. O yüzden ilk önce seni açıyorum.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var burada?
Neyse. Sevdiğim şeyleri açmaya...
Arkadaşlarının hezimetine tanık olsun diye mi getirdiniz?
Kıvam mı? Kıvai, kıvai ne ya? Kıvamı diyor ya.
Siz buyurun hocam maça. Gerçi on dakika kalmış.
Arkadaşlar aslında numara yap.
Güneşini al yanımda, sol yanımsa sen bir tarafım engel.
Şimdi orada bir şey yapması imkansız.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları dur.
Kiraz almıştım değil mi? Kirazı alamamışım. Daha sonra alırım. Şimdi iki tane sniper'ımız var. İlk bununla bunu öldürdükten sonra öldürebiliriz, zaten full öldüreceğiz.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var burada? Arkadaşlarının hezimetine tanık olsun diye mi getirdiniz?
Eziklik tanıtı.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel.
Siz buyurun hocam maça. Gerçi
Güneşini al yanında, sol
Kalktı.
on dakika kalmış.
yanımda tarafım engel ben.
Çocuk dalga geçiyordu.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel.
Ve çocuk ayağa kalktı.
Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel ben.
Şimdi duruyormuşum ben orada. Bam!
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel.
Kameraman.
Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel ben.
Oğlum duygusala bağlamaya kesin lan zaten o. Aa, arkadaşlar inanmayın, zaten bu ayağa kalkıyordu.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel.
Numara hepsi para kazanmak için miydi? Keşke orada olsaydı. Bunun renkleri de güzel. Beğendim. Bunun renkleri ama çok pahalı. Sıra bunda, eminim ki bu daha pahalıdır. Ama orada on bir bin lira. Ben de on bir.